Vâkıa Sûresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kıyamet koptuğu zaman ki onun oluşunu yalanlayacak hiçbir kimse yoktur, o alçaltıcı, yükselticidir. Yer şiddetle sarsıldığı, dağlar parçalandığı, dağılıp toz duman haline geldiği ve sizler de üç sınıf olduğunuz zaman, sağdakiler, ne mutlu o sağdakilere, soldakiler, ne bahtsızdırlar onlar. İşte bunlar, naim cennetlerinde en yakın olanlardır. Çoğu önceki ümmetlerden, birazı da sonrakilerdendir. Cevherlerle işlenmiş tahtlar üzerindedir. Karşılıklı olarak oturup yaslanırlar. Çevrelerinde ölümsüz gençler dolaşır. Main çeşmesinden doldurulmuş testiler, ibrikler ve kadehlerle. Bu şaraptan ne başları ağrıtılır ne de akılları giderilir. Beğendikleri meyveler, canlarının çektiği kuş etleri, saklı inciler gibi iri gözlü huriler, yaptıklarına karşılık olarak. Orada boş bir söz ve günaha sokan bir laf işitmezler. Söylenen yalnızca selam, selamdır. Sağdakiler, ne mutlu o sağdakilere. Düzgün kiraz ağacı, meyveleri salkım salkım dizili muz ağaçları, uzamış gölgeler, çağlayarak akan sular, tükenmeyen ve yasaklanmayan sayısız meyveler içindedirler ve kabartılmış döşekler üstündedirler. Gerçekten biz hurileri apayrı biçimde yeni yarattık. Onları eşlerine düşkün ve yaşıt bakireler kıldık. Bütün bunlar sağdakiler içindir. Bunların birçoğu önceki ümmetlerdendir. Birçoğu da sonrakilerdendir. Soldakiler, ne yazık o soldakilere. İçlerine işleyen bir ateş ve kaynar su içinde, Serin ve hoş olmayan kapkara dumandan bir gölge altındadırlar. Çünkü onlar bundan önce varlık içinde sefahate dalmışlardı. Büyük günahı işlemekte direnir dururlardı. Ve diyorlardı ki, biz öldükten, toprak ve kemik yığını haline geldikten sonra biz mi bir daha diriltileceğiz? Önceki atalarımız da mı? De ki, hem öncekiler hem de sonrakiler belli bir günün belli vaktinde mutlaka toplanacaklardır. Sonra siz ey sapıklar, yalancılar, elbette bir ağaçtan, zakkum ağacından yiyeceksiniz. Karınlarınızı ondan dolduracaksınız. Üstüne de kaynar sudan içeceksiniz. Susamış develerin suya saldırışı gibi içeceksiniz. İşte ceza gününde onlara sunulacak ziyafet budur. Sizi biz yarattık. Tasdik etmeniz gerekmez mi? Söyleyin öyleyse, döktüğünüz meni nedir? Onu siz mi yaratıyorsunuz, yoksa yaratan biz miyiz? Aranızda ölümü takdir eden biziz ve biz önüne geçilebileceklerden değiliz. Böylece sizin yerinize benzerlerinizi getirelim ve sizi bilmediğiniz bir alemde tekrar var edelim diye ölümü takdir ettik. Andolsun ilk yaratılışı bildiniz. Düşünüp ibret almanız gerekmez mi? Şimdi bana ektiğinizi haber verin. Onu siz mi bitiriyorsunuz, yoksa bitiren biz miyiz? Dileseydik onu kuru bir çöp yapardık da şaşar kalırdınız. Doğrusu borç altına girdik. Daha doğrusu biz yoksul kaldık derdiniz. Ya içtiğiniz suya ne dersiniz? Buluttan onu siz mi indirdiniz, yoksa indiren biz miyiz? Dileseydik onu tuzlu yapardık. Şükretmeniz gerekmez mi? Söyleyin şimdi bana, tutuşturmakta olduğunuz ateşi. Onun ağacını siz mi yarattınız, yoksa yaratan biz miyiz? Biz onu bir ibret ve çölden gelip geçenlerin istifadesi için yarattık. Öyleyse Ulu Rabbinin adını tesbih et. Hayır, yıldızların yerlerine yemin ederim ki, bilirseniz gerçekten bu büyük bir yemindir. Şüphesiz bu, korunmuş bir kitapta bulunan değerli bir Kur'an'dır.
Ona ancak temizlenenler dokunabilir. O, alemlerin Rabbinden indirilmiştir. Şimdi siz bu sözü mü küçümsüyorsunuz? Allah'ın verdiği rızka karşı şükrü onu yalanlamakla mı yerine getiriyorsunuz? Hele can boğaza dayandığı zaman, o vakit siz bakar durursunuz. Biz ona sizden daha yakınız ama göremezsiniz. Madem ki ceza görmeyecekmişsiniz, onu geri çevirsenize, şayet iddianızda doğruysanız. Fakat ölen kişi Allah'a yakın olanlardansa, ona rahatlık, güzel rızık ve naim cenneti vardır. Eğer o sağdakilerdense, ey sağdaki, sana selam olsun. Ama yalanlayıcı sapıklardansa, işte ona da kaynar sudan bir ziyafet vardır. Ve sonu cehenneme atılmaktır. Şüphesiz ki bu kesin gerçektir. Öyleyse Ulu Rabbinin adını tenzihle an.